Arkadaşlar, Pixelmon maceralarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorum video bir gün geç geldi. Yayında dedim en geç pazar günü gelir diye ama bazı işlerim çıktı. Kusura bakmayın. Bir kontrol edeyim bakalım herhangi bir kayıtta bir sıkıntı var mı? Yok, evet. O zaman videomuza geçelim abi. Bildiğiniz gibi geçen bölümde burada kalmıştık. Şu şehirden bir static shrine bulmuştuk hatırlarsanız. Bir adet Braviary mi lan o? Braviary herhalde. Yok lan. Harbi Braviary. Neyse bir adet Static Shrine'ımız olmuştu bildiğiniz gibi. Rare Candy'ler falan filan. Bunları açıklamıştım geçen videoda. Şurada bir Salamence var. Onu yakalamak için Poke toplarımızı harcamalı mıyız diye düşünmekteyim aslında. Değer misin yani gerçekten? Bakayım. 54 level abi. Ya yakalayamayız. Yakalayamayız. Tamam, şimdi keşfimize devam ediyoruz abi. Şurası buradan yola çıktık, böyle dolaştık. Tamam, şuraya doğru gelmişiz zaten. Bilelim Dragonite'ımıza. Şöyle birleştirelim abi haritayı. Ardından şöyle aslında merkeze doğru gidelim. Aynen, merkeze doğru gidelim abi. Merkeze doğru gidelim aynen. Bu arada Master League galiba orası. Hani şey vardı ya, oyunun başında bir amcayla konuşmuştuk. Oyunun başı yani. İlk bölümde bir amcayla konuşmuştuk. Bir dakika, burada bir ada var abi. Burada bir ada daha var. Okey, bu adaya gelmiş olduk. Güzel oldu. Galiba orası o kule 4 kişi vardı hatırlıyorsanız. Onlar en güçlüler galiba anladığım kadarıyla. Olayları o yani. Onların gerçekten olayları güçlü olmaları. O yüzden onları yenemememiz normal muhtemelen. O kulenin üstünde de şey spamlanıyor demiştiniz. Legendary, Mewtwo falan da spamlanıyor demiştiniz ama bilmiyorum ya. Kaliteli olmayabilir onlar. Bakacağız, bakacağız. Şimdi Master Ball'u harcamamıza gerek yoksa güzel olur. Master Ball'u da harcarız. Aa, Ultra Chest. Burası ne abi? Rare Candy. Oo, severiz. Güzel. Güzel. Umarım sesimde bir sıkıntı yoktur abi. Sesimde bir sıkıntı yok galiba ya. Güzel. O zaman bir yukarıya bakalım. Yukarıda bir şey var mı? Tamam, bu normal bir ev anladığım kadarıyla. Şurası GM olabilir abi. Burası da bir şehir gibi duruyor. Abi çok güzel. Şuna bakar mısın? Heal'a ihtiyacımız var mı? Var galiba ya. Bir canımız azalmış. Şuradan bir heal yapalım. Ha, en son bu Poke Healer ne zaman kullandık ya? Merak ettim abi. Bu arada şuraya fullleyelim abi. Bakalım ne varmış. Crawdaunt'umuz var. Geç 43 level. Charizard'ımız 64 level. Alalım Charizard'ı alalım abi. Okey.
Boss Pokemon, boss falan olursa, boss Pokemon eğiticisi demek istedim. Onlar olursa şey yapacağız. Ne denir ona? Bırakacağız Charizard'ı çünkü level'ı gerçekten yüksek olduğu için hani diğer Pokemon'ları da yenme olasılığı kalmıyor abi. Zaten Charizard'da da çok güçlü bir yetenek yok. Bu yüzden Move Relearner falan bulmamız lazım. Hala bulamadık. Haritanın neresinde olduğunu bilsem gideceğim direkt oraya. Move Relearner Türkçesi şu. Move hareket demek, Relearner da yeniden öğretici demek. Paralyze Heal, okey. Bu evlerde bir şey olduğunu sanmıyorum daha fazla ya. Belki şu evde olabilir. Bu yeşil falan duruyor. Bayağı şekil durdu. Ha, varmış. Energy Powder. Alırım abi. Alırım. Alırım. Şunu şöyle kapatalım. Aa, güzel güzel abi, şeyleri de alalım. Apricornların hepsini toplarız. Bunlar daha çıkmamış. Bunlar ne? Tamam da ne? Red Apricorn'muş. Bu red. Okey. Okey. Rengini merak ettim. Şunu da alalım abi. Telekinesis. Okey. Bu arada TM'ler hakkında Thunder'ı Pikachu'ya ver şeklinde söylemişsiniz. Verebiliriz. Yani TM'lere biraz daha next, yani next level biraz daha TM toplayalım. Hepsini beraber oturup veririz tek tek. Öyle yapalım. Şimdi bu yukarıda muhtemelen gym var abi. Böyle yerde gym olur gibime geliyor. Çünkü pek şehre benzemiyor. Şurada bir ultra chest gördüm. Energy Rod. Valla envanter doldurmaktan başka bir şey yapmadığımızı <laughs> düşünmeye başladım. Şuradaki sarı sarı güzel abi. Sarı ve siyahlar için gerçekten buradayız ya. Şunu da alalım. Energy Powder bir tane daha. Disguise. Evet, şimdi yukarı doğru çıkıyorum da direkt uçarak da gidebiliriz aslında ama yolda işte böyle Master Chest'ler falan Master Chest değil de yani Ultra Chest falan gördüğümüzde hani bunları ıskalamayalım yani. Bunlar bizi gerçekten geliştirecek şeyler Pokemon şeyini. Daha üstü var mı bunun? Daha üstü var. Uçarak gideceğiz abi yukarıya bakalım. O ne lan? Bu ne lan? 18. 18 de bulmuş. Ne bu? Natu. Okey abi. Anladım abi. Bu ne lan? Maske. Okey abi. Anladım abi. Soda pup. Dın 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 dın. Şunun sesini birazcık kısalım abi. Güzel. Şimdi. Şurada bir crawdaunt. Bu ne lan? Gareth diyor. 12 level Honor diyor. Bunları öldür. 65 level diyor. Bu bana yabancı YouTuber'lardan birini hatırlattı açıkçası. Bir dakika. Şimdi 65 level'a mı dalsak direkt? Seviyeleri gözüküyor. O yüzden kasmayacağım abi. Bir dakika, Master diyor. Bunun adına Master diyor. Bunun adına Gareth diyor. Bunun adına Connor diyor. Gel Connor'u keselim ya. Gel Connor.
Scyther'ı var. Iron Head tek ye, tek ye, tek ye. Uğraştırma. Eyvallah. Bisharp XP kazansın abi. Bisharp'ın XP kazanması için buradayız gerçekten. Güzel. Scyther Quick Attack falan kullanmasın da hiç uğraştırmasın bizi. Poke Heal'la falan. Okey, bir tane daha vurduk. Güzel abi. Scyther seviyesini alacak inşallah. Scyther diyorum. Bisharp'ımız seviyesini alacak. Caterpie ne abi? Caterpie ne? Sen şaka mı yapıyorsun? Para verseydin bari. Bu arada Open to LAN'dan hemen hilelerimizi açalım. Bu arada Squirtle sesi duydum ama yok galiba. Lan yürü git. Okey. Poke Heal dedik abi. Güzel. Güzel. Şimdi bunda Kakuna var. Iron Head. Güzel. 7 tek tek yedi. Ya Kakuna, Scyther'ın boyutu çok küçük lan. <laughs> Bisharp 38 oldu. Güzel. Metal Sun. Rebel Sound like Skyrim Metal Sharply Lower Stat. Special Defense Stat. Okey abi, anladım abi. Bakıyorum yani ben pek atak kullanmayanları kullanmıyorum abi. Defans düşürtme falan filan. Pek kullanmıyorum. Daha çok saldırı yönelik bir insanım. Böyle direkt patır kütür gireceksin abi. Butterfree, buna da vuralım bir. Hepsine hepsine tekimizi atacağız abi. Tek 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 yani. Tamamdır. Şimdi yeniden Poke elimizi çekelim ve şu elemana saldıracağım. Şu eve girelim abi. Şu eve bir girelim, merak ettim. Ne çıkacak abi? Ruby çıktı. Ne yapılıyor bunun? Ruby bulunuyor demek ki. Ruby ore falan var yani. Okey, anladım abi. Anladım abi. Ama Pixelmon Ruby'si değil mi? Aynen. Bu Ruby'lerle bildiğiniz gibi Move Tutor'da falan şey alabiliyoruz. Ne denir ona? Özellik ekleyebiliyoruz. Pokemon'larımıza yeni ataklar ekleyebiliyoruz. Master'a şimdi bir dakika. Charizard'ın yeteneklerine, oha, 12K paramız var ha. Charizard'ın yeteneklerine bakıyorum. Hiç ateş yeteneği hiç yok. Dolayısıyla ateş konusunda güvenemeyiz buna. Uçma yeteneği var. Ve normal yeteneği var. Anladım abi. Suyumuz ve toprağımız Greninja'dan gelecek. Okey. Tam Bellossom tamamen yeşillik yeteneklerine sahip. Bunun dışında Discharge kullanacağız. Spark kullanmayacağız abi. Okey. Şimdi bunda Fire Punch'ımız var. Aslında az da vurmuyor. İyi de vuruyor. Yakma ihtimali de var. Slam'imiz de fazla vuruyor ama tutturma olasılığımız biraz düşük. O yüzden okey abi. Greninja ile giriyorum. Greninja diyorum. Bisharp'la girdim. Slowpoke attı. 33 level. Tek atabilir miyiz? Tek atamadık. Tek atamadık. Bize de vurmadı. Bir şey kullanıyor ama anlamadım abi. Öldürdük. Bir dakika. Onunla savaşmamışız. Ben de anlamadım. 33 level Pokemon 65'ten nasıl çıktı diye. Venomoth. İşte şimdi geldi abi. İşte şimdi geldi. Şimdi bir dakika. Şimdi bu biraz güçlü tarzdan bir eleman anladığım kadarıyla. Venomoth Pixelmon yazıp. Hemen internetten bakacağız bunlara abi. Nerede? Pokemon Database.
Neyden çok yiyor? Ateşten çok yiyor. Uçmaktan, pisicikten. Ateşten çok yiyor abi. O zaman Dragonite'ı atabiliriz. Uçmaktan da çok yiyor. Charizard'ı da kullanabiliriz demektir yani bu. Fire Punch'ımızı atalım. Güzel vurdu. Biz niye vuramadık? Biz niye vuramadık? Run. Run, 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 run. Vuramadık abi. Abi vuramadık. Bekle bir dakika. Direkt Dragonite'le gireceğim abi Venomoth'a. Okey, anladım abi. Anladım abi. Evet abi, bir gün olayını düzelttim. Bununla istediğimiz kadar kapışabiliyoruz artık. Bir güne ihtiyacımız yok yani. Okey, Dragonite'ı attım abi. Fire Punch'ı atıyorum. Fire Punch'ı attık. Bu sefer vurduk ama o bize sanki daha fazla vuruyor gibime geldi ya. Ve daha önce vurduğu için. Abi anlamadım, biz kendimize niye vuruyoruz? Confuse falan mı oluyoruz ya? Abi run run. Ha, ben ölmek istemiyorum buna karşı. Bir dakika. Poke. Heal. Şimdi Charizard'ı atacağım abi. Charizard'da da ateş yeteneği yok şimdi. Wing Attack atacağız ama. Güzel. Güzel. Bir tane daha atalım. Güzel. Charizard kendine vurmadı en azından. Bu güzel oldu. Charizard EXP aldı yalnız. Vileplume. Bu ne abi? Vileplume ne? Vile. Bunu ilk defa duydum. Bakalım şuradan gene database'inden bakalım abi. Ama bunun database'i okey burada. Bakalım neden çok yiyormuş. Ateşten çok yiyor. Uçmaktan da güzel yiyor. Okey. Ha, Vileplume bu mu? Ha, anladım abi. Gloom'un gelişmiş hali herhalde. Wing Attack. Güzel. Uçmaktan bayağı yiyor. Bu güzel oldu bizim için bayağı. Ateşten de çok yiyorlar. Bu da bayağı iyi oldu Dragonite açısından. Onda da uçma yeteneği var zaten. Scolipede. Cyclopede. Cyclopede abi. Scolipede. Nasıl yazılıyor lan bu? Scolipede. Pixelmon. Okey abi. Bakalım nerede bu? Pokemon. Pokemon, bir dakika, bu değil. Şöyle bakalım abi. Scolipede de o buna da uçma vuruyor. Abi bunların hepsine herhalde toplu olarak uçma vuruyor yani. Uçma hepsine vurma yeteneği herhalde bunların. Ama 64 level. Şu an Charizard'ımız ölürse çok büyük sıkıntı. Abi öldü. Öldü. Bu bunun son Pokemon'u olabilir. Bu bunun gerçekten son Pokemon'u olabilir. Şimdi bunun uçma yeteneği falan yok. Fire Punch'ın kendisine vurmamasını umacağız yani. Öldük. Drowzee de geliyor, bizi hareket ettiriyor. Uyuz oldum Drowzee'ye. Bakalım Scolipede'nin başka ne yiyor? Taştan yiyor, tamam. Bunu kullanırız. Taştan yiyor. Yani rock yiyor. Okey, rock, fire, pisicik de yiyor. Ama Greninja'da şu anda pisicik yeteneğimiz yok. Taş yeteneğimiz var abi. Tek yemediğimiz sürece bir şeyler yapabiliriz. Güzel. Greninja 2, Greninja XP aldı bayağı. Gene bir tane daha Scolipede attı ama bunun boyu büyük.
Bu ölürsek öldük demektir değil mi? Aha bir dakika, ekstra sens. Bunu nasıl görmedim? Abi öldük ama. Water Shuriken atıp en fazla verebildiğimiz hasara vermeye çalışacağım ya. Çünkü ilk o vuruyor. Aynen. Aynen. En fazla verebildiğim hasarı vermeye çalıştım gördüğünüz gibi. Bu şekilde belki Pikachu'yu atacağım. Quick atağımız olması lazım. Öldür. Öldü. Çok az canı kaldı. Bellosom'da quick atak yok ama Bellossom ölmez. Bellossom ölmez abi. Çünkü seviyesi zaten 51 level. Okey. Son I am a little ben birazcık düş kırıklığına uğradım diyor. Hala ben kaybettim ama sen rozet kazandın yazdı herhalde. 100 dolar kazanmışız. Bellossom 51 level oldu. Oo, işte bu. İşte bundan bahsediyordum dostum. Abi şeyi kazandık. İlk rozetimizi kazandık abi. İlk rozetimizi kazandık yani. Bu bölümde de rozetimizi kazandık. Gene mutluyuz. Gene herkes mutlu. Iron Head'imizi atıyoruz abi. Birazcık birazcık fazla korktuk. Baya şey oldu ama güzel abi. Güzel. Forest Badge'imizi de kazandık abi. Güzel. Peki bu adada başka neler var abi? Çok güzel değil mi ada? Hemen Poke Heal'ımızı çekiyoruz abi ve Charizard'ımıza binip gidiyoruz. Sizi yenmekle uğraşamayacağım. Seviyeniz dandik. Şunu da alalım abi. Kullanmıyorum ben low ball falan ama belki friend ball falan yaparız. Onun için de kullanılıyor diye biliyorum. Evet. Bu bölümden de bu kadar arkadaşlar. Biliyorum belki biraz kısa oldu ama bir şeyler yaptık gene bu bölümde de. Bir sonraki bölümde muhtemelen keşiflere daha fazla devam edeceğiz. Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Charizard'ın içine girdik. Tövbe hocam. Bay bay. Bu arada Charizard sayesinde kazandığımızda yine hatırlatıyorum. Charizard the best.